Kültür Bakanlığımızın, Çanakkale Valiliğimizin izniyle Biga Kaymakamımızın organizasyonu yaptığı atlı okçuluk turnuvalarına Biga Okçuluk Kulübü olarak destek vermekteyiz. Bizimle birlikte Kayseri Atlı Okçuluk Kulübü ve İstanbul Kemankeş Okçuluk Kulübü bizimle birlikte bu turnuvalara destek vermektedir. Biga Okçuluk Kulübü olarak 6 ay kuruluşumuzda 6 ay kadar oldu. 50 tane öğrencimiz var. 50 öğrencimizden daha katılımları çok yeni olduğundan dolayı bu geleneksel turnuvalara ancak 3 tane atlı okçu yetiştirebildik. Bunların da bir tanesi yanımda Hüseyin kardeşimiz. Burada da öğrencilerimiz şu anda antrenmanlarını yapmaktalar. Yarın turnuvalar başlayacaktır. Bu turnuvalara inşallah katılacaklar. Nasıl? Hazır mıyız Hüseyin kardeşimiz?
Evet, öncelikle böyle bir turnuvada bize şans verdiğiniz için size minnettarız Zühtü Bey.
Sağ ol.
Çok teşekkürler. Gurur verici bir olay. İleriki senelerde daha başarılı olmaya çalışacağız ve çoğunlukla katılmaya çalışacağız.
İnşallah. Evet, inşallah. Bizde 7 kadar ülkeden katılımcı var. Yabancı katılımcılar var. Gerekse sanatçılar, gerekse yabancı katılımcılar bu turnuvalara katılmaktalar. Biz de tabii Bigalılar olarak çok mutlu oluyoruz. Şu anda konaklama yerlerini hazırladık. Yarın koşu parkurları da hazırlandı. İnşallah herhangi bir aksilik yaşamadan bu turnuvalarıyla hayırlısıyla atlatacağız.
Üçüncü hedefi anlatayım. Yani belki ikinci hedefi şey yapamazsınız, vakit olmaz, atamazsınız.
اینکه شما روایت زیر زبان نداشته باشید، دومین بزنید نمی‌تونه از سه رو بزنید، باید برید به دستتون پس کنید، برگردید سه بزنید.
Üçüncü hedefin putanın iki yüzü olduğu için önden de gözüküyor. Ama önden atamayacaksınız. Sadece sadece arkaya doğru atışlar için yaptık bunu.
اینکه شما برید درست وقت نداشته دوم بزنید، نمی‌تونید چون آلوتون زبان سه رو بزنید، باید برید برگردید سه رو
Yani öne doğru değil. Ağaçları, burada ağaçlar var. Ağaçları geçiyorsunuz, arkaya doğru atıyorsunuz. Sadece arkadan. Parkur buradaysa buraya bir beyaz bir kireç yığını yapacağız. Önceden bakabilirsiniz nerede olduğuna dair. Bakın işte 1 metre, 4 metre işaretleyeceğiz. Ona göre şey yapacaksınız.
اون وقتا در terbiyesizlik yapmazlar.
Kabak direğiniz ne yükseklikte?
8 metre. 8 metre. Tepsi de 60 metre, 60 santimetre. 60 santim falan. Ama 8 metre.
Biga Sancak Bey'i Osman Bey geleneksel okçuluk müsabakası sebebiyle hazırlanan ve uluslararası anlamda yapılan bu ilk müsabaka hepimiz için, Çanakkale'miz, ülkemiz ve ilçemiz için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Peki bu organizasyonun hazırlık aşamasında değerli isimler var. Onları burada zikretmeden geçmek istemiyorum. Biga Kaymakamımız Sayın Fatih Genel'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biga Okçuluk Kulübü adına Zühtü Uygun'a şükranlarımızı sunuyoruz. Kayseri Atlı Okçuluk Spor Kulübü adına Sami Genel'e, Sayın Sami Genel'e şükranlarımızı sunuyoruz. İstanbul Kemankeş Okçuluk Grubu temsilcisi Sayın Metin Ateş'e de şükranlarımızı sunuyoruz.
Yaban TV aramızda.
From all over the world, and he welcomed you in Biga, and he is in honor of.
Ben Yaban TV'ye çok teşekkür ediyorum. Necmi Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii festivale katılan çok önemli bir grup var. Kayseri Atlı Okçuluk Kulübü değil mi Sami abi?
Evet evet.
Sami Genel bu turnuva düzenleyen kaymakamımızın abisi. Aynı zamanda da Kayseri Atlı Okçuluk Kulübü'nün başkanı.
Başkanım.
Sami abi, buraya kaç kişi geldiniz?
Biz buraya 22 kişi geldik efendim.
20 kişi geldiniz.
20 kişi. Kafile listemiz 22 kişi.
22 kişi. 22 tane yani atlı okçumuz var değil mi?
Hayır, hepsi atlı okçu değil. Yaya okçumuz da var. 9 tanesi atlı okçu.
Bir idareci, geri kalan da yaya.
Çok güzel. Nasıl etkinliği?
Etkinlik çok güzel, ortam mükemmel, doğa, yeşillik, hava çok güzel, insanların ilgisi çok güzel. Organizasyonda hiçbir aksaklık bırakılmamış, her şey düşünülmüş. Çok iyi gideceğine inanıyorum.
İnşallah hazırlıklar yapılıyor. Siz de herhalde arkadaşlar hazırlığa yardım edeceksiniz. Şimdi ne yapıyorsunuz bu şekilde?
Arkadaşın sarığını saracağım.
Bu tek kişi sarılmıyor herhalde, değil mi?
İyice ustalaşınca tek kişi de sarabilir ama biz bu kültürden kopalı çok olmuş.
Evet.
Bu bizim kulüp kıyafetimiz. Bunu 16. yüzyıl Osmanlı kıyafetini, klasik dönem Osmanlı kıyafetini örnek almaya çalıştık. Onun için öğrenene kadar yardımlaşarak sarıyoruz.
İnşallah bir görelim sarmasını.